Bugün YouTube kanalımızda sizler için analog bir telefon olan Nokia on iki sıfır sekiz analog telefonu tanıtacağız. Diyeceksiniz ki hocam bunca iyi son marka modeller varken Galaxy'lerin S yedileri, iPhone'ların en üst modelleri çıkmışken neden bu analog telefonu tanıtıyorsunuz diye. İşte arkadaşlar burada bunun konusunun tanıtmamızın sebebi bu telefonumuzun analog olması. Yani herhangi bir Android işletimi olmadığı, Windows Play sistemi olduğu analog bir telefondur. Bu telefonun özelliği, bu telefonun özelliği üzerine herhangi bir dinlenebilen uygulama yüklenmediğinden, yüklenemediğinden, kamerası, M P üç çaları, müzik çaları da olmadığından iş adamları için, büyük şirketlerdeki yöneticiler için herhangi bir konuşmalarını kayıt altına, dinlenme altına alınamadığından, buna herhangi bir uygulama vesaire yüklenemediğinden, bir dosya yüklenemediğinden, analog olduğundan bu telefonun güvenli bir şekilde kullanılmaktadır. Geçtiğimiz yıllarda Türk Silahlı Kuvvetleri aldığı bir kararla T S K bünyesinde faaliyet gösteren er, erbaş, subay, astsubay gibi personele ve er erlere, yani askerlik görevini yerine getirmek isteyen Mehmetçiklere aileleriyle özlem ve hasret gidermek için kışlalarda sadece bir pazar günü izinli olduklarından o pazar gününde haberleşme maratonuna harcamamaları için Türk Silahlı Kuvvetleri T S K er ve erbaşlara Türk Silahlı Kuvvetleri kışlalarında, karakollarda, bölüklerde, taburlarda uzaklardaki ailelerine, yakınlarıyla haberleşebilmek için, hal hatır sorabilmek için, anne babasını ziyaret edebilmek için böyle bunun gibi analog, herhangi bir kamerası olmayan, ses kayıt yapamayan, gördüğümüz gibi hafıza kartı da olmayan bu telefonumuzla, gördüğümüz gibi hafıza kartı da, herhangi bir hafıza kartı da olmayan telefonlarımıza, telefonlarımızın kullanılmasını Türk Silahlı Kuvvetleri T S K Genelkurmay Başkanlığı aldığı bir kararla, devletin de hükümetin de onayıyla Kışlalarda er ve erbaşların bu telefonları temin ederek ailelerle görüşmelerine imkan sağlamıştır. Ve karar neticesinde böyle bu tür analog telefonları kışlalarda subay ve astsubayların, uzman er ve erbaşların kullanımından da bir sakınca görmeyip böyle herhangi bir hafıza kartı, ses kaydı, dinleme uygulaması da olmadığından, tamamen analog olduğundan gördüğümüz gibi sadece arama ve mesajlaşmaya yarayan bu Nokia analog, gördüğümüz gibi sadece mesaj yazabiliyoruz ve bir de arama tuşuna basıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri bunu kullanmasını uygun görmüştür. Yani T S K Genelkurmay Başkanlığı er ve erbaşlara kışlalarda vatanın görevlerini tanımla, tamamlarken bu tür analog bir telefonu kullanmayı uygun görmüştür, güvenli bulmuştur ve T S K'nın güvenliği için de uygun görmüştür. Üstelik pazar günlerde er ve erbaş kardeşlerimizin uzaklardaki yakınlarını görebilme için, sesini duyabilme için sadece pazar günleri oldukları, izinli olduklarında bu kısmi tatil gününde internet köşelerinde harcamamaları için, kontür peşinde koşmamaları için Türk Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı böyle bir karar alarak böyle Nokia gibi analog telefonları, tuşlu analog telefonları, herhangi bir hafıza kartı takılamayan, uygulama indirilemeyen, ses kaydı yük, ses kaydı yüklenemeyen böyle analog telefonlara izin verilmiştir. Ve bunu nizamiyelerde er ve erbaşların çarşı iznine geldiğinde kışlalarda, inzibatların aramalarında bu telefonların askerlerin üzerinde bulunmasında herhangi bir sakınca görülmemiştir ve onaylı bir şekilde askerlerin kullanımına izin verilmiştir. Ayrıca iş adamlarının, ticaretle uğraşan iş adamları, önemli görevlerde bulunan yetkili memurların herhangi bir ses kaydının dinlenememesi için ortamının görüntülenememesinden dolayı ve bu Android işletim sistemine de sahip olmadığından da dolayı analog bir telefon olduğu için buna herhangi bir cihaz yerleştirerek ses dinleme gibi, işte kayıt yapma gibi bir özelliği olmadığından herhangi bir uygulama yüklenemediğinden önemli işlerde çalışan, ticaretle uğraşan, riskli görevlerde bulunan insanlar da bu tür analog telefonları kullanmasında hiçbir sakınca yoktur. Son zamanda da popülerliği artmıştır. Bugün internet sitelerinde bu tür telefonların ve bundan daha eski modellerin, analog telefonların yüzlerce liraya, liraya satıldığı görülmektedir. Subay ve astsubay, er ve erbaşlara bu tür telefonlar yasak kılınmıştır. Gördüğümüz gibi telefonumuzun kayıt yapılma, kayıt yapma özelliği var. Hafıza kartı takma özelliği var. Kamera özelliği var. M P üç çalma özelliği var. Bir de ses kayıt yapma özelliği var. Kesinlikle böyle telefonları barındıran, bulunduran asker kardeşlerimiz, Mehmetçiklerimize bu tür telefonlar yasaktır. Ve kullanılması da askeriye içinde eğer bulunursa, üzerlerinde bulunursa suç işlemi sayılarak haklarında disiplin cezası gibi gayri askeri mahkemelerce ceza alabilmekteler. Ayrıca bu telefonlara uygulama yüklenerek, ses kaydı yüklenerek de önemli görevlerde bulunan iş adamlarımız için de risklidir. Kullanımı pek uygun görülmemektedir. Ancak böyle analog telefonlarımızın, tuşlu telefonlarımızın herhangi bir görüntü, ses kaydı yapamayan telefonlarımızın kullanımlarında bir uygun bir sakınca görülmemiştir. Gördüğümüz gibi hesap makinesi, hesap makinesi, kronometre, mesaj yazma gibi, rehber gibi, arama kaydı gibi, ekstralar hesap makinesi gibi çalar saat olarak da hatırlatma olarak da kullanılmaktadır. Biz bu telefonumuzu sekiz saat vardiyalı çalıştığımız için sabahları öğlenden sonra dört on ikiye giderken, akşam on iki sekize giderken biz bunu hatırlatıcısını ve ses kaydını kullanmak için çalar saat olarak yüksek sesle de alarm çaldığı için biz bunu çalar saat olarak kullanırız. Hatırlatma için uyandırma olarak kullanırız ve çok kuvvetli bir sesi de olan bu telefonumuz bizi düzenli bir şekilde uyandırmaktadır. Gördüğümüz gibi hesaplamaları var. Dönüştürücü kronometre var, geri sayımı var, takvimi var, besteleyici var, el feneri var. Gördüğümüz gibi el feneri.
Böyle gördüğümüz gibi karanlık ortamlarda ikinci bir el elektriğine, fenere gerek kalmadan karan, aydınlık ortam, karanlık ortamda varacağımız aydınlık ortama kadar öz, önümüzü aydınlatacak kadar veyahut da yolda, sokakta arabamız bozulduğunda bir el feneri olarak karanlık, çıplak gözle göremediğimiz karanlık noktaları aydınlatarak böyle gördüğümüz gibi bunu bir el feneri olarak da kullanıyoruz. Gördüğümüz gibi telefonumuz bütün özellikler çalışıyor. Yalnız biz buna geçersiz bir sim kart taktık. Biz buna geçersiz sim kart takmamızın sebebi telefonumuzu çalar saat olarak kullanabilmek için muhakkak içinde bir çalışır veya çalışmayan bir sim kartı olmak zorundadır. Bugün size Nokia on iki sıfır sekiz analog telefonun özelliklerini, telefonu tanıtmaya çalıştık. Hoşça kalın.